Baktığım bu e-posta Kate adlı bir hanımdan gelmiş. Gerçekten çok güzel iki kilise sırasının fotoğrafı var. Çok güzeller. Umarım Kate gelip bunları Drew'ya gösterir.
Hello, hello.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın?
Çok iyiyim, sağ olun. Çok memnun oldum.
Teşekkür ederim Kate, memnun oldum.
Sağ ol.
Thanks for bringing these in.
İyi ki getirdin.
Tabii, ne demek. Gevşek mi?
Birazcık, bizim gibi.
<laughs> Tabii. <laughs> Maalesef öyle. <laughs> Bir kilise vardı ta okulu rahibelerin yönettiği o eski günlerde, neyse. Okul yüz yıl kadar önce açılmıştı. Biz de bu sıraların ta o zamanlarda okula getirildiğini sanıyoruz.
Yani bin dokuz yüz on yılından filan.
Aşağı yukarı o günlerden kaldığını düşünüyoruz.
Evet.
So you want rid of
Satılık mı?
Evet.
Baktığımda üstlerinde büyük bir hata görmüyorum. Ama fazla para etmezler işte.
Sorun değil.
Bana fazla para getirmezler.
Bize ne kadar versen hayır işine gidecek.
Ee, yüz seksen desek?
Toplam mı?
Evet.
Çok güzel olur.
Kesin mi?
Anlaştık.
Sağ ol.
Sen de çok.